Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu oran ve orantı. Derse başlamadan önce kanalımıza abone olarak ve bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Öncelikle oranın tanımını verelim arkadaşlar. A B eleman reel sayı ve A ile B'den en az biri sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B ifadesine A'nın B'ye oranı denir. A bölü B ve C bölü D oranları için eğer A çarpı D eşittir B çarpı C ise bu iki oran eşittir denir. Orantıya bakalım arkadaşlar. İki ya da daha fazla oranın eşitliğine orantı denir. A bölü B ifadesi K'ya eşit, C bölü D ifadesi K'ya eşit ise A bölü B eşittir C bölü D, o da eşittir K ifadesi bir orantıdır ve K sayısına orantı sabiti denir. A bölü B eşittir C bölü D orantısında A bölü B eşittir C bölü D şeklinde yazdığımız zaman arkadaşlar A ve D dışta kaldığı için dışlar arkadaşlar, B ile C içte kaldığı için içler adını alır. İçler dışlar çarpımı bu şekilde isimlendiriliyor. Eğer üç tane oran varsa buna üçlü orantı denir arkadaşlar. A bölü X, B bölü Y, C bölü Z üçlü orantıdır arkadaşlar. Burada arkadaşlar paylar A, B, C şeklinde yazılır. Paydalar da X, Y, Z şeklinde yazılır ve bu şekilde de orantı soruları verilebilir arkadaşlar. Dördüncü orantılı nedir? Ona bakalım arkadaşlar. A bölü B eşittir C bölü X orantısında X sayısına A, B, C sayılarının dördüncü orantılısı denir. A çarpı X içler dışlar çarpımı yaptığım zaman A çarpı X eşittir B çarpı C olur. Buradan da X'i çekersem X eşittir B çarpı C bölü A olur. Bir örnek yazmışız. Örneğe baktığımız zaman üç, dört ve altı sayılarının dördüncü orantılısı X olsun. Buna göre X kaçtır? üç bölü dört eşittir altı bölü X yazılır arkadaşlar. Sırayla yazacaksınız. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman yine üç x eşittir dört çarpı altı. Buradan x'i çekersem, yani her iki tarafı üçe bölersem x eşittir dört çarpı altı yirmi dört, üçe bölersem sekize eşit olacak. Orantının özelliklerini anlatalım arkadaşlar. A bölü B eşittir C bölü D orantısı için A çarpı D eşittir B çarpı C olur. Burada dışlar çarpımı içler çarpımına eşittir arkadaşlar. A ile D'nin çarpımı çapraz şekilde çarpılır arkadaşlar. B ile C'nin çarpımına eşit olacak. Nasıl? Diyelim ki iki bölü beş eşittir dört bölü on arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman ne olacak? iki çarpı on eşittir beş çarpı dört olacak. Her iki tarafta yirmiye eşit olur.
D bölü B eşittir C bölü A. Arkadaşlar burada dışlar yer değiştirilebilir. Neden? Çünkü biz burada içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman A ile D'nin yeri yer değiştirebilir arkadaşlar. Bizim başlangıçta neydi? A bölü B eşittir C bölü D idi arkadaşlar. Yani A çarpı D eşittir B çarpı C olacak. Buradan da yine A çarpı D eşittir B çarpı C oluyor arkadaşlar. Dışlar yer değiştirebilir. Aynı şekilde içler de yer değiştirilebilir arkadaşlar. Burada A bölü C eşittir B bölü D. Burada C ile B yer değiştirmiş. B bölü A eşittir D bölü C. Oranlar ters çevrilebilir. Diyelim ki iki bölü üç eşittir dört bölü altı arkadaşlar. Bu orantı eşittir birbirine. Ben burada pay ve paydasını yer değiştirdiğim zaman ne olacak arkadaşlar? üç bölü iki eşittir altı bölü dört olur arkadaşlar. Burada da yer değiştirebiliriz. Yani oranlar ters çevrilebilir. Oranlar sadeleştirilebilir ya da genişletilebilir. M ve N sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B eşittir C bölü D orantısında A bölü B oranını istediğimiz herhangi bir sayıyla genişletebiliriz ya da sadeleştirebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde C bölü D oranında farklı bir sayıyla genişletip sadeleştirebiliriz. Şimdi buna bir örnek yazayım. iki bölü üç eşittir dört bölü altı arkadaşlar. Ben birinci kesri, yani birinci oranı iki ile genişleteyim. İkincisini de üç ile genişleteyim. iki kere iki dört, dört bölü altı eşittir. üç ile genişlettiğim zaman on iki bölü on sekiz. Burada yine oranlar değişmeyecek arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman yetmiş iki eşittir yetmiş iki oluyor arkadaşlar. Yine eşitlik bozulmuyor. A bölü B eşittir C bölü D idi arkadaşlar. Burada bize diyor ki paya biz paydayı ekleyebiliriz arkadaşlar. Oran değişmez. Yani A bölü B eşittir C bölü D orantısında A bölü B'ye ben payı paydayı paya eklersem ne olacak arkadaşlar? A artı B bölü B olacak. Aynı şekilde C bölü D'de arkadaşlar pay kısmına paydayı eklersem C artı D bölü D olur. Aynı şekilde farkını da alabilirsiniz arkadaşlar. Değişen bir şey olmaz. Şimdi buna yine örnek vereyim. iki bölü üç eşittir dört bölü altı. Ben buraya üç eklersem iki artı üç bölü üç olur arkadaşlar. Buraya da altıyı eklersem dört artı altı bölü altı olacak. Şimdi bakın iki, üç daha beş, beş bölü üç eşittir on bölü altıdır arkadaşlar. Yine içler dışlar çarpımı yaptığım zaman eşitlik bozulmayacak.
Bu özellikte arkadaşlar bizim oranımız neydi? A bölü B eşittir C bölü D içindi. Şimdi pay kısmına dikkat ederseniz arkadaşlar pay ve paydasını toplamış. Payda kısmında da pay ve paydanın farkını almış. Yine C bölü D'de de aynı işlemi yapmış arkadaşlar. Buna örnek vereyim. Nasıl olacak? üç bölü iki eşittir altı bölü dörttür değil mi arkadaşlar? Ben pay kısmında ne yapıyorum? Pay ile paydayı topluyorum. Topladığım zaman iki ile üçü topladığım zaman beş olur arkadaşlar. beş bölü iki ile üçün farkı yani üç eksi iki ne olacak? bir olacak, eşittir. altı ile dördün toplamı on. altı ile dördün farkı ikiye eşit arkadaşlar. iki olur. beş bölü bir eşittir beş. on bölü iki eşittir beş olacak arkadaşlar. Burada da yine eşitlik bozulmuyor. Yine A bölü B eşittir C bölü D için arkadaşlar ben A bölü B oranını bir sayıyla genişletip C bölü D oranını farklı bir sayıyla genişletip pay kısımlarını kendi aralarında toplarsam payda kısımlarını da kendi aralarında toplayıp yeni bir oran oluşturabilirim. Nasıl? Diyelim ki arkadaşlar yine iki bölü üçten gidiyoruz. iki bölü üç eşittir dört bölü altı arkadaşlar. Ben burayı iki ile genişleteyim. Burayı da üç ile genişleteyim. Ne olacak arkadaşlar? Bakın iki ile üçü iki ile ikiyi çarparsam dört artı üç ile dördü çarparsam on iki bölü iki ile üçü çarparsam altı artı üç ile altıyı çarparsam on sekiz. Bakın arkadaşlar bu oran da yine iki bölü üçe eşit olacak. dört, on iki daha on altı bölü altı, yirmi dört, on sekiz daha yirmi dört olacak. Her iki tarafı sekiz ile sadeleştirirsem yine iki bölü üç oranına eşit oldu arkadaşlar. A bölü B eşittir C bölü D, o da eşittir bir K orantı sabiti ise A çarpı C eşittir A çarpı C bölü B çarpı D K kareye eşittir. Diyelim ki arkadaşlar bizim oranımız ne olsun yine iki bölü üçten gidiyoruz arkadaşlar. dört bölü altı. Aynı örneği veriyorum arkadaşlar. Basit olduğu için. iki bölü üç eşittir dört bölü altıda iki ile dördü çarparsam üç ile de altıyı çarparsam ne olacak arkadaşlar? Bakın sekiz bölü üç ile altıyı çarparsam on sekiz. Sadeleştirirsem ne olur arkadaşlar? ikiye bölersem dört bölü dokuza eşit olacak. Peki benim başlangıçtaki oranım neydi arkadaşlar? iki bölü üçtü. iki bölü üçün karesine iki bölü üçün karesi eşittir. Çünkü bu orantı sabiti arkadaşlar eşittir K'dır. Orantı sabiti iki bölü üçe eşit.
iki bölü üçün karesi dört bölü dokuzdur arkadaşlar. Buradan da yine bu özelliğin sağlaması bu şekilde yapılabilir. A bölü X eşittir B bölü Y, o da eşittir C bölü Z, o da eşittir K orantı sabiti. Üçlü orantısı için burada arkadaşlar paylar kendi aralarında toplanabilir. Paydalar da kendi aralarında toplanırsa yine K orantı sabitine eşit olacak. Bir örnek yazalım arkadaşlar. Diyelim ki bir bölü iki eşittir iki bölü dört. O da eşittir üç bölü altı arkadaşlar. Bu oranlar hep neye eşit arkadaşlar? bir bölü iki eşit. Orantı sabitimiz ne? bir bölü iki eşittir K arkadaşlar. Şimdi ben payları kendi aralarında toplarsam ne olacak arkadaşlar? bir, iki daha üç, üç daha altı. altı bölü iki, dört daha altı, altı daha on iki olacak. altı bölü on iki eşittir. Yine K oldu arkadaşlar. Sadeleştirirsem bu yine bir bölü ikiye eşit olacak. Burada ne olacak arkadaşlar? K orantı sabiti değişmeyecek. M, N ve R sıfırdan farklı sayılar ise A bölü X eşittir B bölü Y, o da eşittir C bölü Z. Burada arkadaşlar A bölü X'i herhangi bir M sayısıyla genişletebilirsiniz. B bölü Y'yi herhangi bir N sayısıyla, C bölü Z'yi de R sayısıyla genişletip pay kısımlarını kendi aralarında toplayıp payda kısımlarını kendi aralarında toplayıp yine K orantı sabitini elde edebilirsiniz arkadaşlar. Aslında yaptığımız işlem buradaki işlemin aynısı arkadaşlar. Sadece burada genişletme ve sadeleştirme işlemlerini yapabiliyoruz. Ve yine pay ve payda kısımlarını kendi aralarında ayrı ayrı toplayıp yeni bir oran oluşturup bu oranın da K'ya eşit olduğunu bulabiliriz. Şimdi ben buna yine bir örnek yazacağım arkadaşlar. Aynı örneği bir bölü iki, iki bölü dört ve üç bölü altı olsun arkadaşlar. Şimdi ben burayı iki ile genişleteyim. Burayı üç ile genişleteyim. Burayı da beş ile genişleteyim. Fark etmez arkadaşlar. Ne olursa olsun. Şimdi yeni oranım ne olacak arkadaşlar? Bakın buraya K dedim. Yeni oran, orantıyı kuruyorum. iki bölü dört, iki bölü dört eşittir. Ne olacak? üç ile genişletirsem altı bölü on iki, beş ile genişletirsem on beş bölü otuz oldu. Bakın kendi aralarında paylarını toplarsam benim başlangıçtaki orantı sabitim neye eşit arkadaşlar? bir bölü ikiye eşit. Kendi aralarında payları topluyorum arkadaşlar. iki artı altı artı on beş bölü dört artı on iki artı otuz. Topladığım zaman iki, altı daha sekiz arkadaşlar. on beşe toplarsam yirmi üç bölü otuz, on iki daha kırk iki, dört daha kırk altı. Dikkat ederseniz bu da sadeleştirilirse bir bölü ikiye eşit olur. bir bölü iki de benim K orantı sabitime eşit olacak arkadaşlar.
Yine A bölü B, A bölü X eşittir B bölü Y eşittir C bölü Z orantısı için arkadaşlar bu da eşittir K orantı sabiti. Biz burada pay kısımlarını kendi aralarında çarpıp payda kısımlarını kendi aralarında çarparsak orantı sabitinin küpünü bulmuş oluruz. Şimdi yine aynı örneği yazacağım arkadaşlar. bir bölü iki eşittir iki bölü dört, o da eşittir üç bölü altı. Bizim orantı sabitimiz burada neye eşit olacak arkadaşlar? bir bölü ikiye eşit olacak. bir bölü ikinin küpüne eşit mi? Gerçekten bakalım arkadaşlar. bir çarpı iki çarpı üç bölü iki çarpı dört çarpı altı arkadaşlar. Şimdi ben burada iki ile üçü çarparsam altı, altı ile sadeleşir arkadaşlar. bir bölü sekize eşit olur. iki ile dördü çarparsam sekiz. Peki benim orantı sabitim neydi? K eşittir bir bölü iki. Bunun küpüne eşit olacak diyordum. Küpü ne olur arkadaşlar? Küpünü aldığım zaman bir bölü ikinin küpü bir bölü sekize eşit. Yine birbirlerine eşit olacaklar arkadaşlar. A bölü x'in n'inci kuvveti, biz burada arkadaşlar oranların ayrı ayrı n'inci kuvvetini aldığımız zaman K'nın da K orantı sabitinin de n'inci kuvvetini almamız gerekiyor. Orantı sabiti bu şekilde değişir arkadaşlar. Diyelim ki bir bölü iki bunun karesi olsun. Eşittir iki bölü dört bunun karesi ve üç bölü altı bunun karesini aldığım zaman benim orantı sabitim başlangıçta neydi arkadaşlar? bir bölü ikiye eşitti. Karesini almadan önceki orantı sabitim. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. bir, iki bölü dördün karesi dört bölü on altı ve üç bölü altının karesi de dokuz bölü otuz altıya eşit arkadaşlar. Burada benim orantı sabitim neydi? bir bölü iki idi. Bakın arkadaşlar, bir bölü ikinin karesini aldığım zaman bir bölü dörde eşit olacak. bir bölü dört, bir bölü dört sadeleştirdiğim zaman yine dokuz bölü otuz altıda bir bölü dördün kendisine eşit olacak arkadaşlar. Başlangıçtaki orantı sabitim neydi? K eşittir bir bölü iki idi. Burada bu da K kare eşit olur bir bölü dört. Şimdi de bu özellikleri kullanarak sorularımızı çözelim arkadaşlar. Birkaç tane örnek yazmışım. Bu örnekleri çözeceğiz. A bölü iki eşittir B bölü üç. O da eşittir C bölü dört. Ve beş B artı iki C eksi üç A eşittir elli bir olduğuna göre A'nın değeri kaçtır? Bakın arkadaşlar, bu tür sorularda ben size kolay bir yöntem söyleyeyim.
Ben burada içler dışlar çarpımı yapacağım da üç A eşittir iki B diyeceğim de bunları geçin arkadaşlar. Ne yapayım? A eşittir iki K olsun. Tamam mı arkadaşlar? A eşittir iki K olduğu zaman ne olacak? iki K bölü iki eşittir ne oldu arkadaşlar? K. İkiler sadeleşti. K kaldı. O zaman B eşittir üç K dersem arkadaşlar yine bunun K'ya eşit olması gerekiyor değil mi arkadaşlar? B bölü üçün de K'ya eşit olması gerekiyor. üç K bölü üç yazarsam o da K'ya eşit olacak. B eşittir üç K ve C eşittir dört K olursa arkadaşlar ne olacak? Benim A bölü iki ifadesi K'ya eşit olacak burada. B bölü üç K'ya eşit olacak. C bölü dört de yine K'ya eşit olacak. Yani yazayım arkadaşlar burada. A gördüğüm yere iki K, B gördüğüm yere üç K ve C gördüğüm yere dört K yazdığım zaman bu eşitlik her zaman K'ya eşit olacak. Bu orantı her zaman K'ya eşit olacak. Getirip A, B ve C'nin değerlerini burada bu eşitlikte yerine yazayım arkadaşlar. Şimdi beş çarpı B. B gördüğüm yere ne yazacağım arkadaşlar? üç K'yı yazacağım. O zaman yazıyorum arkadaşlar. beş çarpı üç K artı iki çarpı C. C gördüğüm yere ne yazacağım? dört K. O zaman dört K yazdım. Eksi üç çarpı A gördüğüm yere iki K getirip burada yerine yazıyorum. iki K eşittir neymiş arkadaşlar? elli bir. Bakın buradan K'yı bulacağım. Oradan, ondan sonra K'nın değerini bulduktan sonra A'nın değeri kendiliğinden ortaya çıkacak. beş çarpı üç K on beş K artı iki çarpı dört K sekiz K eksi üç çarpı iki K altı K'ya eşit olur, eşittir elli bir. on beş K artı sekiz K yirmi üç K. yirmi üç K'dan altı K'yı çıkartırsam on yedi K. on yedi K eşittir elli bir. Her iki tarafı on yediye bölersem K eşittir. Burada on yediler sadeleşir arkadaşlar. K eşittir üç bulunacak. Peki A'nın değeri neydi arkadaşlar? Burada iki K. A eşittir iki K. Buradan K'nın değerini getirip yerine yazarsam A eşittir iki çarpı üçten A eşittir altı bulunacak. Bizden istediği A'nın değeri altıya eşit arkadaşlar. A eksi iki B bölü A artı B eşittir bir bölü iki olduğuna göre iki A eksi B bölü A eksi iki B oranı kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar, burada içler dışlar çarpımı yapayım. iki ile A eksi iki B'yi çarpacağım. iki çarpı A eksi iki B eşittir bir çarpı A artı B olacak.
Dağıtayım buradaki ikiyi arkadaşlar. iki a eksi dört b eşittir a artı b oldu. Buradan a'yı bu tarafa, eksi dört b'yi de karşıya gönderirsem iki a eksi a eşittir b artı dört b oldu. iki a'dan a'yı çıkartırsam a kaldı. B ile dört b'yi toplarsam beş b. O zaman a neye eşitmiş arkadaşlar? beş tane b eşitmiş. Benden istediği ne arkadaşlar? iki a eksi b bölü a eksi iki b. O zaman a gördüğüm yere beş b yazarsam b cinsinden bir ifade bulmuş olurum. A gördüğüm yere getirip beş b yazıyorum. iki çarpı beş b eksi b bölü beş b eksi iki b arkadaşlar. iki ile beş b'yi çarparsam on b eksi b bölü beş b eksi iki b. ondan bir çıkartırsam dokuz tane b bölü beş b eksi iki b üç b eşit. Buradan b'leri sadeleştiririm. dokuz bölü üç de üçe eşit olacak arkadaşlar. Bu ifadenin eşiti üçmüş. A bölü dört eşittir B bölü altı, o da eşittir C bölü üç ve A artı B artı C eşittir elli iki olduğuna göre A kaçtır? Bakın arkadaşlar, burada benzer soruyu çözmüştük. A'ya dört K, B'ye altı K, C'ye de üç K verirsem bakın dört K, dört K bölü dört K'ya eşit. B'ye altı K yazarsam altı K bölü altı, altılar sadeleşir, K'ya eşit. C'ye de üç K yazarsam ne olacak arkadaşlar? üç ile sadeleşir. Yine K'ya eşit olmuş olacak. A artı B artı C eşittir elli iki. O zaman A gördüğüm yere dört K, B gördüğüm yere altı K ve C gördüğüm yere üç K yazarsam elli ikiye eşit. Topladığım zaman on üç K eşittir elli iki. Her iki tarafı on üçe bölersem K eşittir dört bulmuş olacak. Benden istediği A'nın değeri. A neye eşittir arkadaşlar? dört K'ya. A eşittir dört K. K'nın değeri dörde eşit arkadaşlar. Getirip burada yerine yazarsam dört çarpı dört, buradan A eşittir on altı bulunacak. X bölü Y eşittir üç bölü dört ve Y bölü Z eşittir beş bölü yedi olduğuna göre X artı Y eksi Z bölü Y eksi X kesrinin değeri kaçtır? Arkadaşlar bu tür sorularda şuna bakacaksınız. İki tane orantı verilmiş arkadaşlar. Bu iki orantıda da ortak olan değer Y'nin değeri.
Y tam karşısında dört var arkadaşlar. Y'nin tam karşısında beş var. O zaman Y'nin karşılığı olan sayıları benim eşitlemem gerekiyor. dört ve beşin en küçük ortak katı yirmidir arkadaşlar. O zaman bunlar yirmide eşitlenebilir. Peki buradaki yirmide eşitlenebilmesi için neyle genişletmem lazım arkadaşlar? beş ile genişletmem lazım. Yani x bölü y eşittir. Bunun değerini beş ile genişletirsem on beş bölü yirmiye eşit olacak. Aynı şekilde y bölü z orant, orantısını da neyle genişletmem lazım arkadaşlar? dört ile genişletmem lazım. dört ile genişlettiğim zaman y'nin karşılığı yirmiye eşit olacak. O zaman dört ile genişletirsem yirmi bölü yirmi sekiz. Peki benden istediği ne arkadaşlar? X artı y eksi z bölü y eksi x. Bakın arkadaşlar burada x gördüğünüz yere on beş yazın, y gördüğünüz yere yirmi yazın ve z gördüğünüz yere de yirmi sekiz yazın. Burada daha çok karışım problemlerinde karşınıza çıkabilecek bir özellik arkadaşlar. Bakın x on beş iken y yirmi oluyor. Y yirmi iken z de yirmi sekiz oluyor. O zaman diyorum ki ben x, y ve z'nin değerlerini getirip yerine yazabilirim. Burada k değerini de verebilirsiniz. X eşittir on beş k, y eşittir yirmi k, z eşittir yirmi sekiz k diyebilirsiniz. Fark eden bir şey yok arkadaşlar. X gördüğüm yere on beş, Y gördüğüm yere yirmi ve Z gördüğüm yere yirmi sekiz yazıyorum. Bölü y'nin değeri yirmi idi. yirmi eksi on beş, x'in değeri on beş. Bunları toplarsam otuz beşten yirmi sekizi çıkartırsam yedi, yirmiden on beşi çıkartırsam beşe eşit olacak. Bu kesrin değeri yedi bölü beşe eşittir deriz arkadaşlar. A bölü B eşittir C bölü D, o da eşittir E bölü F, o da eşittir K orantısından iki A eksi C artı üç E bölü iki B eksi D artı yirmi dört eşittir K orantısı elde edildiğine göre F kaçtır? Bakın arkadaşlar, orantı sabiti değişmiş mi? Değişmemiş. Bakın A bölü B'de katsayılarına bakın iki katı. C bölü D'de eksi bir katı. E bölü F'de de orantı sabitinin değişmemesi için ikisinin aynı oranda çarpılması lazım. Yani burada ben E'yi üç ile çarpmışsam F'yi de üç ile çarpmış olmam gerekiyor. O zaman diyorum ki ben yirmi dördü üç çarpı sekiz şeklinde yazarsam bu orantı sabiti değişmeyecek. O zaman burada ne olması gerekiyordu arkadaşlar? üç çarpı F olması gerekiyordu. Buradan da direkt F'in sekize eşit olduğunu söyleyebilirim. Burada F eşittir sekiz olacak arkadaşlar.
A bölü B bölü dört eşittir üç bölü beş bölü sekiz olduğuna göre B eksi A farkı kaçtır? Arkadaşlar burada üçlü orantı var. Ne yapmam lazım? A bölü üç eşittir B bölü beş, o da eşittir dört bölü sekiz olacak arkadaşlar. Buradan B'yi bulalım. Ne olacak? B'yi bulmak için içler dışlar çarpımı yaparsam sekiz B eşittir yirmi arkadaşlar. Buradan B eşittir yirmi bölü sekiz olacak. dört ile sadeleştirirsem ne olacak? beş bölü ikiye eşit olacak. A'yı bulmak için de yine A bölü üç eşittir dört bölü sekiz yazarım arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaparsam sekiz A eşittir on iki. Buradan da her iki tarafı sekize bölersem A eşittir on iki bölü sekiz olacak arkadaşlar. on iki bölü sekizi sadeleştirirsem üç bölü ikiye eşit. Benden istediği B eksi A. B eksi A'nın değeri de beş bölü iki eksi üç bölü ikidir. beş bölü ikiden üç bölü ikiyi çıkartırsam iki bölü iki olur. Bu da bire eşit olacak arkadaşlar. A bölü B eşittir C bölü D. O da eşittir E bölü F. O da eşittir iki olduğuna göre bu ifadenin, yani A kare çarpı D çarpı E kare bölü B kare çarpı C çarpı F kare ifadesinin değeri kaçtır? Bakın arkadaşlar, ben A kare bölü B kareyi şu şekilde yazayım. A kare bölü B kare çarpı D bölü C çarpı E kare bölü F kare. Peki arkadaşlar, C bölü D burada bir tek C bölü D kafanızı karıştırır. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. C bölü D eşittir iki arkadaşlar. O zaman D bölü C neye eşit olacak? bir bölü ikiye eşit olacak. Peki A bölü B'nin değeri bir ikiye eşitti. O zaman A kare bölü B kare, yani A bölü B'nin karesi neye eşit olacak? dörde eşit olacak arkadaşlar. O zaman bu ifade dörde eşit. E kare bölü F kare yine aynı şekilde dörde eşit olacak arkadaşlar. E bölü F ikiye eşittir. Her iki tarafın karesini aldığım zaman da ne olacak? dörde eşit olacak. A kare bölü B karenin değeri dört çarpı D bölü C'nin değeri bir bölü iki yazıyorum. bir bölü iki çarpı E kare bölü F karenin değeri de yine dörde eşit olacak arkadaşlar. dört kere dört on altı, ikiye bölersem sekiz olur. Arkadaşlar bir sonraki dersimiz doğru orantı, ters orantı.